Değerli izleyiciler, otuz bir yıllık deneyimi ve ödün vermez Atatürkçü çizgisiyle Bizim Anadolu'ya hoş geldiniz. Haberlerle karşınızdayız. Bu yıl kış bizi oldukça sevdi, gitmeye hiç niyeti yok. Mayıs'ın sonuna geldik, yine yağmur, yine soğuk. Kanada'nın doğusu, özellikle Quebec ili ve Montreal'de soğuk hava dalgası devam ediyor. Montreal altmış yılın en yüksek soğuk dalgasıyla karşı karşıya. Pazar gününe kadar Güney Quebec mevsim normallerinin ortalama dört ile yedi derece altında seyredecek. İlginç olan termometremiz kuzeybatı toprakları ve Nunavut'ta çok daha hoş ve ılıman bir hava olduğunu gösteriyor. Anlaşılan bizim bölgelerin sıcaklığını onlar çalmışlar. Aslında onları suçlamamız biraz haksızlık olur. La Belle Province'in şu andaki havasını doğrudan etkileyen şu meşhur omega tıkanıklığı olduğu yolunda varsayımlar var. Kanada'da enflasyon düştü. Enflasyon Nisan ayında Kanada'da yüzde bir virgül yediye düşerken Quebec'te yüzde iki virgül ikiye yükseldi. Nisan ayı başında tüketiciler için federal karbon fiyatlarının kaldırılması, geçen ay Quebec dışında tüm Kanada illerinde enflasyonun yavaşlamasına tanık olundu. Ancak çarşı pazarda baskının arttığına ilişkin belirtiler de artıyor. Kanada İstatistik Kurumu'nun geçtiğimiz salı günü yaptığı açıklamada, ülke genelinde yıllık enflasyonun Mart ayındaki yüzde iki virgül üç düzeyinden Nisan ayında yüzde bir virgül yedi düzeyine gerilediğini duyurdu. Söz konusu gerileme, bazı ekonomistlerin beklediği yüzde bir virgül altı düzeyinden biraz daha yüksek oldu. Kanada İstatistik Kurumu raporunda söz konusu düşüşün daha çok Nisan ayında yıllık bazda yüzde on sekiz virgül bir oranında olan benzin fiyatlarındaki düşüşten kaynaklandığını belirtti. Federal Kurum Nisan ayında gözlemlenen fiyat düşüşünün başlıca nedeni karbon fiyatlandırılmasının kaldırılmasıdır dedi.
Ancak Quebec'te enflasyon Mart ayında yüzde bir virgül dokuz iken Nisan ayında yüzde iki virgül ikiye çıktı. İstatistik Kanada benzin fiyatlarının diğer illere oranla daha az düşmesi nedeniyle Quebec'in fiyat artışının hızlandığı tek il olduğunu belirtti. Yine de Quebec'te benzin fiyatları geçen yılın aynı dönemine göre Nisan ayında yüzde on iki virgül bir düştü. İstatistik Kanada ayrıca ham petrol fiyatlarındaki düşüşün benzin fiyatlarındaki genel düşüşüne katkıda bulunduğunu kaydetti. Alışveriş sepetin fiyatlarındaki artışa gelince, enerjiyi tüketici fiyat endeksinden çıkardığımızda ulusal düzeyde enflasyonun Nisan ayında yüzde iki virgül dokuz olması gerekirken Mart ayında aynı hesaplamada yüzde iki virgül beşti. Nisan ayında marketlerdeki gıda fiyatları Mart ayındaki yüzde üç virgül ikiye göre yıllık yüzde üç virgül sekiz arttı. Yıllık bazda taze sebze fiyatları yüzde üç virgül yedi, taze veya dondurulmuş sığır eti fiyatları yüzde on altı virgül iki, kahve ve çay fiyatları ise yüzde on üç virgül dört arttı. Gıda mağazalarındaki enflasyon üst üste üçüncü ayda da tüketici fiyat endeksinin üzerinde gerçekleşti. Bu arada Kanadalı gezginler de tur fiyatlarındaki artışın etkilerini duyumsadı. Mart ayındaki yüzde sekizlik düşüşün ardından Nisan ayında tur fiyatları yüzde üç virgül yedi arttı. Enflasyon verileri Kanada Merkez Bankası'nın dört Haziran'da yapması planlanan bir sonraki faiz oranı açıklamasından iki hafta kadar önce açıklandı. Kanada-A B D ticaret savaşının etkisini değerlendirmek için ise daha fazla zamana gereksinim olduğu görülüyor. Bir son dakika haberi, petrol fiyatları yeniden yükseliyor. Petrol fiyatları İran'daki nükleer tesislere yönelik planlı saldırı raporlarına yanıt olarak yirmi bir Mayıs iki bin yirmi beş Çarşamba günü keskin bir biçimde yükseldi. Bu gelişme Orta Doğu'daki enerji sağlanmasında yüksek risklerin söz konusu olduğu, özellikle gergin bir jeopolitik bağlamda yaşanıyor.
Asya piyasalarının açılışıyla birlikte ham petrol vadeli işlemleri hemen yükseldi. Temmuz iki bin yirmi beş teslimatlı Brent ham petrolünün varil fiyatı doksan yedi sent artarak yüzde bir virgül beş artışla altmış altı otuz beş dolara çıktı. Temmuz teslimatlı West Texas Intermediate ise doksan altı sent artarak altmış iki nokta doksan dokuz dolardan işlem gördü. Artışın nedeni olarak gösterilen önemli bir bölgede petrol üretimi veya taşımacılığını aksatabilecek silahlı çatışma korkusu. Küresel arzın yüzde otuzundan fazlası bilindiği gibi Orta Doğu'dan sağlanıyor ve bu bölgede yaşanacak herhangi bir aksaklık fiyatlar üzerinde anında etki yaratıyor. Kanada postaları yeniden greve mi gidiyor? Trudeau hükümetinin zorlamasıyla beş ay önce greve giden Kanada posta çalışanları grevi bitirmek durumunda kalmıştı. Ancak arada herhangi bir anlaşmaya varılamayınca Kanada Posta Çalışanları Sendikası yeniden grevi gündeme aldı. yirmi bir Mayıs'ta Kanada Postaları sendikaya yeni bir öneri verdi. Sendikanın bu önerinin ayrıntılarını incelemek için iki haftalık grev tehdidini erteleme önerisini reddeden Kanada Postaları, günümüz koşullarında özel kargo şirketleriyle rekabet etmek için yeni stratejiler geliştirmeye bakıyor. Aradaki sorunlardan en önemlisinin hafta sonu çalışma koşulları olduğu bildiriliyor. Herhangi biçimde ivedi bir anlaşma sağlanamazsa elli beş bin üyelik Kanada Postaları Sendikası Cuma günü greve gidecek. Kanada Kraliçe Victoria'nın doğum gününü kutlarken Quebec Yurtseverler Günü'nü kutladı.
Vous êtes nous, vous êtes des sous, vous ne valez pas dix sous. Notre substance vous subsume et la comparaison vous consume.
Faux! Nous venons d'avant, nous sommes antérieurs. Nous sommes des créateurs, pas des créatures, pas des caricatures. Notre maison n'a pas de cloison, mais quatre saisons, acclimatées au climat et faisant du climat, nous avons parcouru par ses artères tout un continent titan. Notre espèce s'aspire à l'espace sonore de
Antifasciste Québec libre! Antifasciste Québec libre! Antifasciste Québec libre!
Antifasciste Québécois! Antifasciste Québécois!
yirmi beş Mayıs'tan önceki pazartesi günü kutlanan bayram Kanada'nın her yerinde aynı, ancak herkes için aynı adı taşımıyor. Bu bayram Quebec'te Ulusal Yurtseverler Günü, diğer illerde ise Victoria Günü olarak kutlanıyor. Peki neden? Gelin bu tarihsel olayı irdeleyelim. bin sekiz yüz otuz yedi bin dokuz yüz bir tarihleri arasında altmış üç yıl hüküm süren Kraliçe Victoria'nın yirmi dört Mayıs olan doğum günü bin sekiz yüz altmış yedide Kanada Konfederasyonu'nun kurulmasından önce de kutlanıyordu. bin sekiz yüz kırk beşte Kraliçe Victoria'nın doğum gününün yirmi dört Mayıs olarak ilk kez kutlandığı yasayla belirleniyor ve Kanada'da İl Meclisi'nin kabul ettiği bu yasa ordu tarafından kutlanan resmi bir tatil biçimine getiriliyor. Daha önce Quebec'te bugün Dolar Günü olarak kutlanıyordu. Bir savaşta Adam Dollard Desormeaux saldırganlara bir barut fıçısı fırlatmış. Britanya İmparatorluğu'na karşı ikircikli bir tutum sergileyen Quebec, yirminci yüzyıl başlarında Fransız kökenli tarihsel kişiliklere saygı göstererek kendisini Londra'dan ayırmak istiyordu. İşte tam bu dönemde yirmi bir Mayıs bin altı yüz altmışta Iroquois saldırılarına karşı şimdi adı Montreal olan Ville-Marie'yi savunurken öldüğü söylenen Yeni Fransa'nın kahramanı Dollard Desormeaux kutlanmaya başlıyor. Vatanseverlik amacıyla romantikleştirilen öykü Dolar Bayramı'na ilham kaynağı olmuş. Peki ya patriotlar, eşdeyişle yurtseverler bu öykünün neresinde? Dolar Bayramı birçok tarihsel eleştiriye uğradıktan sonra çekiciliğini yitirdi ve sonunda bin sekiz yüz otuz yedi bin sekiz yüz otuz sekiz isyanlarıyla bağlantılı olarak Ulusal Yurtseverler Günü olarak değiştirildi. Bu yıllarda İngiliz İmparatorluğu'na karşı bugün adı Quebec olan Aşağı Kanada'da ve şimdi Ontario olarak bilinen Yukarı Kanada bölgesinde sömürgeyi bağımsız bir ulus biçimine getirmeyi amaçlayan halk ayaklanmaları yaşandı. bin dokuz yüz altmışlarda Quebec'te yurtseverler ve isyanlarının resmi tatille ilişkilendirilmesi yönünde sesler yükseldi. yirmi Kasım iki bin ikide Bernard Landry önderliğindeki Quebec hükümeti Dolar Bayramı'nı resmen Ulusal Yurtseverler Günü olarak yeniden adlandırdı ve hemen bir sonraki on dokuz Mayıs'ta ilk kez Ulusal Yurtseverler Günü kutlandı.
O günden bu yana bugün Quebec'te kraliçenin doğum günü değil, Yurtseverler Günü olarak kutlanıyor. Kral üçüncü Charles Kanada'ya geliyor. yirmi altı ve yirmi yedi Mayıs'ta iki günlük Kanada ziyaretinde bulunacak olan Kral üçüncü Charles, seçimlerden sonra açılacak olan yeni parlamento döneminde bir de konuşma yapacak. Yeni Başbakan Mark Carney yirmi yedi Mayıs'ta taht konuşmasını okumasını doğrudan kendisinden istemişti. Bu Kanada siyaset tarihinde pek seyrek görülen bir olay. Kraliçe ikinci Elizabeth de bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Kanada'yı ziyareti sırasında taht konuşmasını yapmıştı. Genelde parlamentoda taht konuşması yapmak monarşinin temsilcisi olarak genel valinin görevi. Mark Carney, pazartesi günü gerçekleştirilen ilk basın toplantısında kralın parlamento ziyaretinin Kanada'nın egemenliğini vurguladığını söyledi. Elbette bu durum A B D ile yaşanan gerginliğin ortasında gerçekleşiyor. Bilindiği gibi A B D Başkanı Donald Trump, Kanada'nın elli birinci Amerikan devleti olmasını istediğini durmadan yineliyor. Ve kuşkusuz ayrılıkçı muhalefet kanadından tepkiler gecikmedi. Yazılı bir açıklama yapan Quebec bloku şunları söyledi. Üçüncü Charles'ın yeni yasama organını açmaya davet edilmesi, bu kurumu reddeden ve demokrasi ve modernite değerlerine bağlı olan Quebec'lerin değerleriyle uzlaşmaz liberal değerleri ortaya koyuyor. Parti yazılı açıklamasında Mark Carney, Kanada egemenliğinin niteliklerini temsil etmek için Başbakanı olacağı yasama organını açmak üzere yabancı bir hükümdarı davet ediyor. Garip ifadelerini kullandı. Öte yandan Quebec Partisi önderi Paul Saint-Pierre Plamondon, Kral üçüncü Charles'ın Kanada parlamentosunu açmasıyla ilgili olarak bu hafta Sayın Carney ile çalışmayı sabırsızlıkla beklediğini söyleyen Başbakan François Legault'a yüklendi. Saint-Pierre Plamondon X'te güçlü bir başlangıç oldu diye yazdı ve şöyle devam etti. Neredeyse tüm Quebecliler kendilerine açıkça düşmanca davranan bir kurum olan İngiliz monarşisiyle ilgili hiçbir şey duymak istemiyor. Ben bile buna inanmakta zorluk çektiğimi itiraf etmeliyim.
Değerli izleyiciler, Türkiye'de hukuksuz bir A K P hükümeti devam ederken C H P'de boş durmuyor. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı tüm yurtta coşkuyla kutlandığı gibi İstanbul, Ankara ve İzmir'de çok daha coşkulu bir katılımla kutlandı. Açık hava toplantılarını sürdüren C H P Genel Başkanı Özgür Özel, on dokuz Mayıs'ta İzmir'de, yirmi bir Mayıs'ta ise İstanbul Pendik'teydi. Bu arada on dokuz Mayıs İzmir toplantısından bir gün sonra yine bir şafak vakti İ B B'ye bu kez üçüncü dalga operasyonu yapıldı. Yine gözaltı, yine tutuklama devam etti. İşte Özgür Özel'in İzmir ve İstanbul Pendik toplantılarından görüntüler.
Genel Başkanımız Özgür Özel'i davet ediyorum. Umudumuz Genel Başkanımız Özgür Özel sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber, ya hep beraber. İşte bu meydanlardan yükselen bu ses, bu hep birlikte yükselen bu ses varsa otokratlar korkar, diktatörler korkar. Çünkü bilirler ki demokratlar birdir, birliktedir. Hedefleri hep birlikte olmaktır. Hedefleri zulmü, esareti bitirmek, özgürlüğü getirmektir. Burada olanlara selam olsun. Türkiye'nin cesur yürekli demokratlarına, sosyal demokratlara selam olsun. Muhafazakar demokratlara, milliyetçi demokratlara, liberal demokratlara, sosyalist demokratlara, Kürt demokratlara, Türkiye'nin bütün demokratlarına selam olsun, helal olsun. Bugün Berkayların, Esilaların, Tahaların, Muhammedlerin, Esmaların elinde Namık Kemallerin, Hasan Tahsinlerin, Deniz Gezmişlerin, Ali İsmail Korkmazların hürriyet meşalesi vardır.
O gün Namık Kemaller, Hasan Tahsinler o hürriyet meşalesini taşımasalardı bugün Cumhuriyet yoktu. Yine o gençler Saraçhane'de meydanlara akıp yüz binler, milyonlar olup o özgürlük meşalesini, hürriyet meşalesini almasalardı bugün İstanbul Büyükşehir'de kayyum vardı. Atatürk'ün partisinin başında kayyum vardı. Korkmayan, sinmeyen, hapse atılsa da susmayan o gençlerin hepsinin alnından öpüyoruz. Demokrasiyi istediği yerde inilecek, istediği yerde binilecek bir tramvay olarak görenler yenilgiyi ilk kez tattıklarında o tramvaydan apar topar inmeyi tercih etmişlerdir. Dünyada iki tür darbe var. Bu ya askeri darbe oluyor ya sivil darbe. İkisinin de bir darbe planı, elbette başında bir cuntası ve elbette bir karargahı var. Türkiye'de yaşanan on dokuz Mart darbesinin karargahı saraydır, Beştepe'dir. Silahı yargıdır ve bu silahın mühimmatı, bu silahın kurşunu yalandır, iftiradır. Darbeciler bu kez kamuflajla değil, cübbeyle gelmiştir. Çünkü Erdoğan İmamoğlu ile Ekrem Başkanımız ile sandıkta yarışmaktan korkmuştur. Ekrem Başkanımız aday olacağını açıkladıktan sonra önce on sekiz Mart'ta bir iftar vaktinde otuz bir yıllık diplomasını iptal ettiler. Yetmedi. Takip eden yetmedi. Takip eden sahur vaktinde yüzlerce polisle evini bastılar. Ama altmış gün geçti, halen daha hiçbir iddialarını ispat edemediler. Adı olmayan, yüzü olmayan gizli tanıkların arkasına saklandılar. Ve öyle bir noktaya geldik ki ne yalanlar ne iftiralar attılar. Ergenekon ve balyoz kumpaslarındaki gibi İstanbul seçimlerini iptal ettiklerinde olduğu gibi bu millete yine bir kumpas kurdular. Bu Erdoğan zaman zaman grup toplantılarında, zaman zaman bazı mitinglerde kurmaca videolarla milleti kandırmaya çalışıyor ya, Biz onun gibi yapmayalım. Biz size, millete İzmir'den onu ve yalanlarını izletelim. Bir görün bakalım geçmişte ne demiş, ne olmuş. Bir izleyin bakalım bu Erdoğan'a inanılacak bir taraf var mıymış, yok muymuş?
Kim kimlerin avukatlığına soyunmuş? Bu çok önemli. Bize de savcılık görevini sağ olsun onlar veriyor. Eğer bu anlamda savcılık evet savcılık.
Burada arı kovanına çomak sokulduğu için rahatsız olanlar var. Türkiye'de temiz eller operasyonunu yapanlara saygı duysunlar.
Aldatılıyoruz. Aldatıldık. Ben dahi aldatıldım.
Seçim gayri resmi sonuçları tamamlanmış bulunuyor. İstanbul'da seçimi kazandı.
Şu an itibariyle Ekrem İmamoğlu dört milyon yüz elli dokuz bin altı yüz elli bana gelen rakam. Binali Bey'in dört milyon yüz otuz bir bin yedi yüz altmış bir oyu sisteme tanımlanmış vaziyette. Berrak. Söylemişsin bakın değerlendirme siz yaparsınız.
Çok basit çünkü çaldılar.
Burada hem yolsuzluk var hem hırsızlık var. otuz bir Mart'ta Büyükşehir seçimlerinde tespit ettiğimiz yolsuzlukların, hırsızlıkların ve hukuksuzlukların hesabını sormak bizim boynumuzun borcudur.
otuz bir Mart yerel seçimlerinde FETÖ izleri deşifre edildi.
Yani İstanbul'da seçim yenilenecek.
Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz var, gençliğimiz var.
Ekrem İmamoğlu önde götürmektedir.
Herkesi kucaklamaya geldik. Herkesi demokrasiyi tamir ettiniz. Yaşa İstanbul!
İhalelerde yapıldığı iddia edilen yolsuzluk tutarı adeta dudak uçuklattı.
Yolsuzluk miktarının beş yüz altmış milyar T L olduğu ifade ediliyor.
Son altı yıllık İ B B bütçesi dört yüz doksan yedi milyar lira. Bunlar beş yüz altmış milyar yolsuzluk oldu diyorlar. Bir lirasını bile ispatlayamadılar.
O çantalarda para taşındı, jammer taşındı ama galiba para taşındı biraz daha kesin demeyeyim ama oraya yakın.
Yani o valizlerde belki Belki jammer değil, belki para var.
Ne oldu ortaya çıktı?
Bu valizlerin içerisinde şu şekilde gördüğünüz gibi sinyal kesiciler var.
bin iki yüz küsur cep telefonu alındığı tespit edilmiş kurultay için. Cep telefonu faturaları Medya A Ş'den ödenmiş.
Çıkarın telefonunu. Çıkarın telefonu göreyim. Ey savcı bey, biz bugün buraya sen kanıt toplayasın diye geldik. bin üç yüz tane. Birbirinin aynısı, aynı marka, birbirinin seri numarasını takip eden bir telefonu görebiliyor musun burada? Var mı bir tane aynı bayiden satın alınan?
Ekrem İmamoğlu'nun lideri olduğu öne sürülen yolsuzluk örgütünün Beykoz'da bulunan bir sitenin otoparkına gizlediği belirlenen milyonlarca lira değerindeki çok sayıda lüks otomobile el konuldu.
Yandaş medyanın bir yalanı daha ortaya çıktı. Ekrem İmamoğlu ile ilişkilendirilen milyonluk araçların M H P'li bir vekile ait olduğu belirlendi.
Ekrem İmamoğlu yönetmelikteki tüm şartları karşılamış olduğu için Fakülte Yönetim Kurulu ve Komisyon kararı uyarınca üniversiteye kaydı yapılmıştır. Konu bundan ibarettir.
Kolları çok farklı yerlere uzanan bir ahtapota dönüşmüştür.
Heybedeki büyük turplar ortaya saçıldığında bunların bırakın milleti, kendi yakınlarının suratlarına bakacak yüzleri dahi kalmayacak.
Bak Erdoğan, tam karşındayım. Ben buradayım, meydandayım ve senin gözünün içine bakıyorum. Bizim utanacak bir şeyimiz yok. Sen neredesin? Salon adamı Erdoğan, sen neredesin? yirmi beş, yirmi beş yıldır Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yönettiği, sorunlarını çözmediği, çözemediği ama hep çantada keklik saydığı bu ilçede son seçimlerde biz Pendik'i bilen, tanıyan, Pendik'in sorunlarını çözeceğine inandığımız bir adayımızla, Tarık Balyalı'yla Pendiklilerin karşısına çıktık. İddianameye yazılan iftiralar çürümüştür, tükenmiştir. Millet bu kumpasa razı gelmemiştir, ikna olmamıştır. Bir hata yaptınız, yol yakınken dönünüz. Eğer bu yanlıştan dönersen sadece yanlıştan dönmüş olursun, özür dilersin. Bu yanlıştan dönmezsen tarihe darbeci olarak geçiyorsun, cunta başı olarak kalacaksın.
Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.